Merhabalar, ben psikolojik danışman Sümeyye İnli. Verimli ders çalışma tekniklerinden bahsedeceğim sizlere. Birlikte bakalım. Bugün öncelikle verimli ders çalışma nedir, planlı çalışma neden gerekli, nasıl çalışma programı hazırlayabiliriz ve verimli ders çalışma yöntemleri nelerdir, bunlara bakacağız. Öncelikle verimli ders çalışmaya başlayabilmek için karar vermemiz gerekiyor. Verimli ders çalışmaya neden ders çalışamıyoruz? Bununla ilgili şikayetlere bakalım. Bugün günümde değilim, hiç şansım yok. Neden çalışayım ki, nasıl olsa işe yaramayacak. Yine mi ders çalışacağım? Zaten ben bu dersleri yapamıyorum gibi şikayetler var. Öncelikle bu şikayetleri bir yenmemiz lazım. Bunları olumlu düşüncelere çevirmemiz lazım. Öğrenmeye, ders çalışmaya başlayabilmek için hem fizyolojik açıdan hem de psikolojik açıdan hazır olmamız gerekiyor. Nedir peki bu hazırlıklar? Fizyolojik açıdan hem beslenme düzenimiz hem uyku düzenimize dikkat etmemiz gerekirken psikolojik açıdan da motivasyonumuzu ve dikkatimizi sağladıktan sonra ders çalışmaya başlamamız lazım. Peki motivasyonu artırabilmek için neler yapmamız lazım? Öncelikle ders çalışmaya karar vermemiz gerekiyor ve ders çalışmak için uygun zamanı belirlememiz gerekiyor. Kendimizi ödüllendirmeliyiz ve yapmamız gereken en önemli şey hedef belirlemek. Peki hedefleri belirlerken nelere dikkat edelim? Öncelikle ulaşılabilir olması lazım. Başka bir insana bağlı olmamalı. Yani tamamen kendi isteğimiz olması lazım. Somut ve net olması lazım. Baktığımız zaman daha çok çalışmalıyım hedef değilken matematik dersinin sayılar konusunda çalışmalıyım net bir hedefi oluşturuyor. Tekrar yapmak diğer çalışma teknikleri, verimli ders çalışma tekniklerinden diğeri. Derslerin tekrar edilmesi öğrenilen bilgilerin kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarılmasını sağlar. Böylece bilgiler daha uzun süre beynimizde saklanır ve gerektiğinde geri çağrılabilir. Ders çalışırken not almak diğer tekniklerden biridir. Çalıştığımız derste önemli gördüğümüz yerlere kısa kısa notlar almak, bunları görebileceğimiz yerlere asmak ya da önemli gördüğümüz yerlerin altını çizmek, çalıştığımız konu bittiğinde o konuyla ilgili notlar almak bizim çalışmamızı kolaylaştıracak, bilgilerin kalıcılığını artıracaktır. Yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi çalışma programı hazırlamak. Peki çalışma programını hazırlarken nelere dikkat edelim? Öncelikle sizin için en verimli olan saati belirlememiz lazım. Her gün aynı saatte çalışalım ve çalışma süresini belirleyelim. En ideal olan 40 dakika ders çalışmak, 10 dakika tekrar ve 10 dakika dinlenme olacak şekilde programımızı hazırlayabiliriz. Ders çalışma programını hazırlarken sözel dersler ve sayısal derslerin üst üste gelmemesine dikkat edin. Çalışırken zorlandığınız dersten çalışmaya başlayın ve çok aç karnına ya da yemekten hemen sonra ders çalışmamaya dikkat edin.
Programlı çalışma ile daha az zamanda daha çok bilgiye ulaşabilirsiniz. Ders dışındaki faaliyetlere de zaman ayırabilirsiniz. Peki çalışma ortamımız nasıl olsun? Öncelikle bir masa başında çalışmamız bizim dikkatimizi daha çok odaklamamızı sağlayacaktır. Masanın üzerinde sadece çalışacağımız dersin materyalleri olsun. Ders çalışırken mümkünse bir şeyler yiyip içmeden ders çalışmaya devam ettirin. Dikkatinizi dağıtabilecek cep telefonu, müzik dinlemek ya da herhangi bir teknolojik aracın o an çalıştığınız ortamda bulunmamasına dikkat edin. Tabii ki çalıştığınız ortamın hem ışık bakımından yeterince aydınlatılmış hem de havadar olmasına dikkat edin. Bunlar sizin dikkatinizi daha çok odaklamanıza yardımcı olacaktır. Velilerimize aslında biraz da velilerimize ben önerilerde bulunmak istiyorum. Çocuğumuz ders çalışmaya başladığında onun bulunduğu ortamı hazırlayabilmesine, yani ısı, ışık ya da sessizlik bakımından düzenlemesine yardımcı olalım. Etkili zaman kullanma konusunda bizlerin model olması gerekiyor çocuklarımıza. Ve özellikle işte sen çalışsan da kazanamazsın, zaten bu çalışmayla bir yerlere gidemezsin, yeterince çalışmıyorsun gibi eleştirici ifadeler kullanmayalım. Bunlar çocuğumuzun kaygısını daha da artıracaktır. Bunun yerine daha destekleyici, teşvik edici konuşmalar yararlı olacaktır. Çocuğunuz ders çalışırken yüksek sesle müzik dinlemek, televizyon izlemek gibi onun dikkatini dağıtabilecek işlerden kaçının. Çocuğun beslenme saati ve uyku düzenini sağlayabilmesine yardımcı olalım. Çocuğumuz derslerle ilgili bilmediği bir şey olduğunda bize sorduğunda alaycı ya da eleştirici karşılamak yerine uygun bir dille cevap vermeye çalışalım. Çocuğumuzun tabii ki evde kaldığımız şu günlerde ders çalışması biraz daha zorlaşacaktır. Onu takip edelim fakat sürekli ders çalış baskısından da kaçınalım. Uzaktan eğitime geçildi ve ekranın başına geçmekte zorlanan, dersi dinlemek istemeyen ya da bunun gerçek bir ders olmadığını söyleyen çocuklarımıza önemli bir nedenden dolayı derslerin bir süre bu şekilde devam edeceğini uygun bir dille açıklamaya çalışın. Evde kaldığımız için uyku düzeni, sabah kahvaltısı gibi saatlere çok dikkat edemiyoruz. Sabah erken saatte kalkma, kahvaltı saatlerini düzenleme, gece yatma saatini düzenleme konusunda ortak bir nokta belirleyelim. Bu hem çocuğumuz için hem bizim için yararlı olacaktır. Her günün sonunda hazırlanan hedeflere, programa ne kadar uyulmuş bunu birlikte kontrol etmeniz çocuğun motivasyonunu artıracaktır. Uzaktan eğitim sırasında mümkün olduğunca fiziksel ortamı hazırlamaya çalışın. Sessiz olmasına yardımcı olun. Çocuk bazen ders dinlediği için sıkıldım, dinlemek istemiyorum gibi şikayetlerde bulunabilir. Bunları normal karşılayın. Neden bu şekilde derslerin devam etmesi gerektiğini söyleyin ve bunun onun bir sorumluluğu olduğunu hatırlatarak uygun bir dille cevaplamaya çalışın. Benim bahsedeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.